Selamlar gençler, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Ben Sercan hocanız. Bu videomuzda sizlere altıncı sınıf İngilizce altıncı ünitemiz olan Occupations yani meslekler konusunu anlatacağım. Her zamanki gibi yine muhteşem bir konu anlatımı olacak. Tek bir videoda bütün üniteyi halledeceğiz gençler ve okulda emin olun çok rahat edeceksiniz. Yazılılarınız da yaklaşıyor. Yazılılarda da bu üniteler çok destek olacak sizlere. Ayrıca merak etmeyin, yazılı videolarınız da ekstra olarak hepsi tek tek gelecek. altıdan sonra elbette yedinci üniteyi de anlatacağım. Çünkü beş, altı ve yedinci üniteden yazılılarda sorumlu olacaksınız ve arkasından da yazılılar halledeceğiz. Umarım bu yazılı dönemi de sizler için muhteşem geçecektir. Minnacık bir ricam var sizlerden. Bana destek olmak için ne yapıyorsunuz hemen? Videoya like atıyorsunuz ve kanala abone oluyorsunuz. Kanala abone olursanız gelecek videolarda kaçırmamış olursunuz. Bu sene el ele vererek gençler İngilizceyi notlarımızı seksen beşin üzerinde yapacağız. Umarım gerçekten öyle olur. Umarım hepimiz hedeflerimize ulaşırız. Daha fazla gevezelik yapmayalım. Hadi hemen konu anlatımımıza geçelim. Evet, Occupations altıncı ünitemiz gençler. Occupations biliyorsunuz meslekler demek. Bu ünitede meslekler üzerinde çok çok duracağız. Daha sonra can, can't bunları öğreneceğiz. Elbette bunları alıştırmalarla yapacağız ve en sonunda da şöyle genel bir tekrar testi yapacağız. Umarım hepiniz sonuna kadar videoyu izleyebilirsiniz. Yine ben bu üniteyi de More and More'un Z kitabından anlatıyorum. Eğer sizlerde More and More Students Book varsa beni birebir oradan da takip edebilirsiniz. More and More'u içerikleriyle çok beğeniyorum. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur. Şimdi burada important words biliyorsunuz her ünitede vardır önemli kelimeler. Burada da ünitenin önemli kelimeleri var. Ağırlık olarak meslekler ve onlarla alakalı kelimeler var gençler. Ben burada liste halinde tek tek değinmeyeceğim ama merak etmeyin, konu anlatımı içerisinde alıştırmalarla beraber hepsine değineceğiz. Hepsi çok güzel aklınızda kalacaktır. Hemen gelin mesleklerle başlayalım. Şöyle bir kelime alıştırmalarını yapalım birlikte. Şimdi öncelikle birisine mesleğini nasıl soruyoruz gençler? Bunu bilmemiz lazım. Bunu da what does she or he do ya da what's his or her job diye sorabiliyoruz. İki şekilde bir kişinin mesleğini sorabiliyoruz. What do you do ya da what does she do ya da what's your job diye sorabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi mesleklerde doctor biliyorsunuz doktor demek. Bunları yazın lütfen. Hairdresser kuaför demek gençler. Architect mimar demek. Astronaut adı üstünde zaten astronot. Tailor terzi demek. Engineer mühendis demek. Cook şef aşçı demek. Nurse hemşire. Dentist dişçi. Worker işçi. Mechanic usta tamirci. Saleswoman satış elemanı, kadınlar için kullanılır. Woman varsa kadın, salesman da erkekler için kullanılır gençler. Satış elemanı. Waiter garson, farmer çiftçi, teacher öğretmen, driver sürücü, şoför, lawyer da avukat demek. Şimdi burada da bakın fotoğraflar var. Hangisi hangi mesleği yapıyor onu bulun demiş. Johnson is a tailor değil mi? Johnson bir terzidir. Burada kıyafet dikiyor. İkincisinde Tiffany is a blah blah. Tiffany bakın burada ne yapıyor? Saç yapıyor değil mi? Kadının saçını yapıyor. Yani Tiffany is a hairdresser diyeceğiz. Sam is a doctor diyeceğiz. Linda is an architect diyoruz. Mimar. Mimarlar biliyorsunuz binaların planlarını falan çizerler.
Antonio is a chef ya da cook diyebiliriz arkadaşlar. Bakın pasta yapıyor. Robin is a araba tamir ediyor. Tamirci, usta neydi? Mechanic değil mi? Robin is a mechanic. Philip is an astronaut ve son olarak Mark is a dentist diyoruz. Devam edelim. Mike bakın burada işçi değil mi? Çalışıyor. Mike is a worker diyoruz. Thomas is a driver diyoruz. Brenda is a saleswoman diyoruz. Tiffany is an engineer. Oliver is a farmer. Alice is a nurse. Adrian is a waiter. Emily is a teacher diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir kişinin mesleğini söyleyebiliyoruz. Yani kişinin ismi is ya da e ve n, daha sonra da mesleğini söylüyoruz. Neyle soruyorduk? What's your job ya da what do you do diye de soruyorduk. Şimdi burada da çok güzel bir alıştırma var. Meslekler verilmiş ve o meslekler neler yapıyorlar? Bunların İngilizce açıklamalarını çok iyi bilmemiz lazım. Diğer türlü soruları ve testleri yapamayız. O yüzden gelin hep beraber bu alıştırmayı da yapalım. Hatta isterseniz burada videoyu durdurup kendiniz çözüp sonra benimle beraber cevaplara da bakabilirsiniz gençler. A hairdresser. Hairdresser neydi? Kuaför değil mi? Kuaför ne yapar arkadaşlar? Kuaför saç keser ve saç tasarımı yapar değil mi? Nerede var? Bakın bu F'de var gördüğünüz gibi. Cuts and designs hair demişiz. Yani bir ile F'yi eşleştirmişiz. Daha sonra ikincisinde a cook. Cook neydi? Aşçıydı değil mi? Cook ne yapar aşçı? Tabii ki yemek pişirir. Nerede bu da bakın? Adana'da. Prepares meals. Yemek hazırlar, yemek pişirir. A worker, worker neydi? İşçiydi gençler. İşçiler ne yapar? Ev yapar, inşaat yaparlar vesaire. Buna benzer ne var? Bakın Denizli'de builds houses, ev yapar. Teacher, öğretmen. Öğretmen ne yapar? Tabii ki öğrencilere bir şeyler öğretirler. Bu da nerede var? Bakın H'de var. Teaches students a lot of things. Öğrencilere çok şey öğretirler. A nurse, nurse hemşire. Hemşireler ne yapar? Doktorlara yardım ederler değil mi? Doktorlar ve hastalara yardım ederler. Bu da gördüğünüz gibi Edirne'de var. Helps doctors and patients diyoruz. Burada doctors doktor olduğunu biliyorsunuz zaten. Patients da hasta demek arkadaşlar. A saleswoman, saleswoman da satış elemanı, kasiyer de diyebiliriz. Genelde süpermarketlerde bir, durup bir şeyler satarlar. Bu da nerede bakın? Bursa'da var. Works at a supermarket and sell things. A dentist dişçi demekti. Dişçi ne yapar? Diş bakar değil mi? Dişleri tedavi eder. Bu da G'de var. Treats teeth. Ve son olarak a mechanic tamirci demekti. Tamirciler de genelde araba tamir ederler. O da nerede bakın? C'de. Repair cars diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde en azından mesleklerin İngilizce olarak neler yaptığını da görmüş olduk. Bu kısım bence önemli. Umarım sizler de benimle beraber yapmışsınızdır. Şimdi geldik konu anlatımımıza. Birinci konu anlatımımız can ve can't arkadaşlar. Yani ebilmek ve abilmek. Bu çok kolay ve eminim hepiniz az çok biliyorsunuzdur.
Bir şey yapabiliyorsak, edebiliyorsak ya da yapamıyorsak biz bunları can ya da can't ile ifade ediyoruz gençler. Yani yapabildiklerimizi can ile, yapamadıklarımızı da can't ile ifade ediyoruz. Kullanımı gayet kolay. Öznemiz ne olursa olsun pozitif cümlelerde özneden sonra can'i yazıyoruz. Daha sonra da fiilimizi olduğu gibi yazıyoruz. I can draw the plans of buildings. Ben binaların planını çizerim diyor. Kim bu? Tabii ki architect, değil mi? Yani bir meslek verilir. O meslek neler yapabiliyorsa can ve can't ile bunu ifade edebiliriz gençler bu ünitede. My mother can cook delicious meals. Annem lezzetli yemekler pişirebilir diyor. Bakın ne var? Öznemiz var. Daha sonra can, daha sonra da fiilimiz geliyor ve sonra da nesnemiz her neyse onu getiriyoruz. Negatif yaparken de gençler aynı kalıp yine özneye getiriyoruz. Daha sonra da bu sefer cannot veya can't diye söylüyoruz. Can't daha çok kullanılır. Daha sonra da yine fiilimizi yapıyoruz. Yapamıyorum, edemiyorum anlamında. I can't repair cars. Ben arabaları tamir edemem. I can't sew nice suits. Ben güzel takım elbiseler dikemem diyoruz. Bakın yapabildiklerimizi can ile, yapamadıklarımızı da can't ile ifade ediyoruz. Hemen burada bununla alakalı güzel bir alıştırma var. Gelin hep beraber yapalım. Burada can ya da can't hangisi doğruysa onu ne yapacağız? Yuvarlak içine alacağız. A lawyer can defend people in court. Bakın defend savunmak demek, court ise mahkeme. Bir avukat, lawyer avukat demek de mahkemede insanları savunabilir değil mi? O yüzden burada ne olmuş? Can olmuş. İkiye baktığımızda a saleswoman, satıcı, can or can't teach English. Teach öğretmek demek arkadaşlar. İngilizce öğretir. Öğretebilir mi? Öğretemez değil mi? O yüzden burada ne diyeceğiz? A saleswoman can't teach English diyeceğiz. A manager, manager, menajer, müdür de diyebiliriz. Make and sell bread demiş. Ekmek yapar ve satar. Doğru mu? Doğru değil değil mi? Baker'dı bu. O zaman burada da ne diyeceğim yine? Can't diyeceğim arkadaşlar. Yapamadıklarında can't diyoruz. Yapabildiklerini can diyoruz. A waiter, garson, can or can't carry a lot of plates and glasses demiş. Burada plates tabaklar, glasses bardaklar. Bir garson diyor birçok tabağı ve bardağı taşır. Taşıyabilir mi? Evet, taşıyabilir. Garsonun görevidir değil mi bu? O yüzden burada can diyoruz. A farmer can or can't cut and design hair. Cut and design hair, saç kesip tasarlamak. Kimin işiydi bu? Hairdresser'ın işiydi değil mi? Farmer ise çiftçi demekti. Burada ne diyeceğim o zaman? Can't diyeceğim. Anladık değil mi mantığı? Bence hepsini sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. A waitress. Waitress da arkadaşlar waiter eş anlamlı garson demek. Biz waiter'ı erkek garsonlar için kullanırız. Waitress ise kadın garsonlar için kullanırız. A waitress can or can't serve food and drinks at a restaurant. Bir waitress garson restoranda serve servis etmek, yiyecek ve içecek servis eder diyor. Bu doğru mu? Doğru, yapabilir yani. O yüzden burada da can diyeceğiz. A vet, veteriner demekti. Can or can't help animals. Hayvanlara yardım etmek eder mi? Edebilir. O yüzden burada da yine can diyoruz. A doctor can or can't build houses. Build house ev yapmaktı değil mi? Doktorun işi mi bu? Tabii ki değil. O zaman ne diyeceğiz? A doctor can't build houses diyeceğiz.
A scientist, scientist bilim adamı demek arkadaşlar. Can or can't take care of animals. Bir bilim adamı hayvanlara yardım etmek. Hayvanlara yardım etmek bilim adamı değil, veterinerin işidir, değil mi? Burada da o zaman ne diyeceğim? A scientist can't take care of animals demem gerekiyor. Umarım dokuzda dokuz yapmışsınızdır. Hemen kısaca şuna da değineyim. Daha sonra devam edelim gençler. Can'in bir de soru haline bakacağız. Şimdi pozitif ve negatif de yaptık değil mi? Ya pozitiflerde can, negatiflerde can't kullanıyorduk. Soru sorarken yapabiliyor musun, edebiliyor musun diye sorarken de ne yapacağız? Bu sefer biz can'i cümlenin en başına yazacağız. Normal cümlede önce özneyi yazıyorduk. Sonra can'i, sonra fiil yazıyorduk. Soru sorarken can cümlenin en başına gelecek. Daha sonra öznemizi, özneden sonra da neyi? Fiilimizi yazacağız. Örneğe baktığımızda can you drive a car? Araba sürebilir misin diye soruyoruz bakın. Buna cevap verirken de eğer cevabımız evetse yes I can kısa bir şekilde cevap verebiliriz. Hayırsa da no I can't diye kısa bir şekilde cevap verebiliriz arkadaşlar. Bu da yine aklınızda olsun. Şimdi geldik başka bir konu anlatımımız Simple Past Tense arkadaşlar. Tabii ki burada was were'e bakacağız. Yani isim ya da durum cümlelerine bakacağız. Simple Past Tense geçmiş zaman demek. Geçmiş zamanda bir durum cümlesini biz nasıl kullanıyoruz onlara bakacağız. Burada was were bizim için önemli. O yüzden was were de genelde çekimlenir. O yüzden de e, özneler de bizim için önemli olacak. Cümle içerisinde biz bunu nasıl kullanırız arkadaşlar? Normalde biliyorsunuz am is are vardır. Geniş zamanda ya da şimdiki zamanda kullanıyoruz. Am is are'ın aslında geçmiş hali de was were'dür arkadaşlar. Am is are da biliyorsunuz fiillere göre çekimlenirdi. İşte I'da am gelirdi. He, she, it'te is gelir. We, you, they'de de are gelirdi. Burada da yine iki kategoriye ayıracağız. Eğer öznemiz I, he, she, it ise ya da şuraya T yazalım. Tekil bir isim ise ne yapacağız biz? Was'ı kullanacağız. Daha sonra da ismimizi yazacağız. Eğer öznemiz we, you, they ya da Ç yazayım şuraya çoğul ise arkadaşlar, yani Ahmet ve Sercan diyorsa, cümle öyle başlıyorsa bu sefer de were artı fiilimizi, sıfatımızı, işte edat her neyse bunları kullanacağız. Tabi bunların time expressions, her ifadenin her zamanın kendine özgü zaman ifadeleri vardır arkadaşlar. Was were'de yani geçmiş zamanda da bizim kullandığımız zaman ifadeleri vardır. Cümle içerisinde biz bunları gördük mü diyeceğiz ki tamam ben bunu ne yapacağım? İşte geçmiş zamana göre yapacağım bu cümleyi, ona göre kuracağım diyeceğim. Bunlar neler? Birincisi yesterday. Dün demek arkadaşlar. Yesterday dün demek. İkinci kelimemiz ago. Ago önce demek gençler. İşte two days ago, iki gün önce. Three months ago, üç ay önce. Five days ago, beş gün önce diye. Zaten ago önce dediğimizde ne anlıyoruz biz de? Bu, bu olay geçmişte olmuş diyoruz. Bir de üçüncü kelimemiz var, o da last. Last da geçen demek. İşte last winter geçen kış, last Saturday geçen cumartesi, last month geçen ay diye söyleyebiliyoruz. Örneğin they were in Paris last winter. Geçen kış onlar Paris'teydiler. She was in New York two years ago. İki yıl önce o New York'taydı. I was ill yesterday. Dün hastaydım diye söylediğimizde bakın işte yesterday, ago ya da last var ise biz bunları ne yapacağız?
Was were ile bu cümleleri kullanacağız. Unutmayın, özneye göre de ya was ya da were yazacağız. Bakın yine çok güzel bir alıştırmamız var. Boşluklara was ya da were getireceğiz. Şimdi bence burada videoyu yine durdurun. Kendiniz çözün soruları. Daha sonra benimle cevaplara bakın arkadaşlar. Bence gayet kolay yapabilirsiniz. Birincisi yapılmış zaten. Bakın özneye bakıyoruz burada. Bizim için önemli olan özne. Cümle hangi özneyle başlamış? Sam. Sam bir kişi değil mi? Tekillerde Sam yerine ben he de diyebilirim. E, he, she, it ya da tekillerde neyi kullanıyordum? Was'ı kullanıyordum. Sam was at the hospital yesterday. Sam dün hastanedeydi. İkiye baktığımızda Tom and John. Yine burada bakın Tom gördüğünüz isim. Ha, burada da isim vardı. O zaman was getireceğim diye sakın buna kapılmayın arkadaşlar. Burada and bağlacımız var. Ve bağlacımız. Tom and John diyor. Bakın Tom ve John. Ne oldu bunlar? İki kişi oldular değil mi? E birden fazlaysa ya iki ya da ikiden fazlaysa ne oluyordu? Çoğul oluyordu. Çoğullarda da biz neyi kullanıyorduk? Were'ü kullanıyorduk. Yani ne diyeceğiz? Tom and John were at the restaurant last week dememiz gerekiyor. Üçe baktığımızda üçüncü sorumuzda Sue. Sue da yine bir kız ismi ve tek bir kişi. Sue yerine ben she de diyebilirim. E she de ya da tekillerde de ben neyi kullanıyordum? Was'ı kullanıyordum. She was at the seaside last summer. O geçen yaz deniz kenarındaydı. Dörde baktığımda Clara and David demiş. Bakın yine and bağlacımız var. Clara ve David diyor. Yani iki kişi olmuşlar. Çoğul olmuşlar. Ne yapacağım o zaman? Çoğullar. Ayrıca onların yerine ben they de kullanabilirim. E bunlarda ben neyi kullanıyordum? Were. Clara and David were at the fitness center two hours ago. Clara ve David iki saat önce fitness merkezindeydiler diyor. Beşe baktığımızda Richard demiş. Richard yine tek bir kişi gördüğünüz gibi. Tek kişi ise ne diyeceğiz? Richard was on the farm last weekend. Richard geçen hafta sonu çiftlikteydi diye söylüyoruz. Was were'ü bu şekilde özneye göre çekimliyorsunuz gençler. Was were'ün olumsuz halini anlatmadan önce şurada months, ordinal numbers, years ve dates var arkadaşlar. Yani aylar, sıralı sayılar, yıllar ve tarihleri biz nasıl söylüyoruz? Ona da bakalım, daha sonra devam edelim. Bunları elbette sizlerin ezberlemesi lazım. Daha önce de gördünüz, hatta ilkokulda bile görmüş olabilirsiniz. O yüzden mutlaka birçoğunu biliyorsunuzdur. Months, aylarla bak başladığımızda January, Ocak, February, Şubat, March, Mart, April, Nisan, May, Mayıs, June, Haziran, July, Temmuz, August, Ağustos, September, Eylül, October, Ekim, November, Kasım, December'da Aralık arkadaşlar. Bunları tabii ki ezberlememiz gerekiyor. Geldik ordinal numbers'a. Ordinal numbers sıra sayıları. Hani birinci, ikinci, üçüncü, yirminci, beşinci, ellinci diye söylüyoruz ya. Bunları nasıl söylüyoruz? Burada ilk üçe dikkat etmeniz lazım. Çünkü onlar biraz farklı yazılıyor. Diğerlerinde aslında aynı kuralı hepsine uyguluyoruz arkadaşlar. Burada birincisini biz the first diyoruz. The first. İkincisi the second. Üçüncüsü de the third. Bunlar yazılış hali. Bir de rakamla gösterme hali var elbette. Rakamla gösterirken de gençler Rakamı yazıyorsunuz. Üstüne de şurada the first yani yazılı halindeki son iki harfi yazıyorsunuz. Bakın the first S ve T ile bittiği için birin üstüne S T yazıyoruz. The second N ve D ile bittiği için ikinin üstüne N D yazıyoruz. The third R ve D ile bittiği için üstünü, üçün üstüne R D yazıyorsunuz. Geldik diğerlerine. Bakın bunlar farklı yazılıyor. Diğerlerinde ise arkadaşlar normal sayıyoruz ya biz bir, iki, üç, dört, beş diye. Şimdi üçten sonra dört, beş, altı, yedi, sekizde onun arkasına, hepsinin arkasına T H getirerek bir sıra sayılarını oluşturabiliriz. Yani normalde dörde biz ne deriz? dört değil mi? Dördüncü derken de the fourth diyoruz. T H getiriyoruz. Tabi dördün üstüne de yine T H ile bittikleri için bundan sonrasının hepsinin üstüne T H getiriyorsunuz. beşte the fifth, altı the sixth, yedi the seventh, the eighth, the ninth, the tenth, the eleventh diye gider arkadaşlar. yirmiye kadar bu bu şekilde gider. The twentieth diye gidiyor. yirmiden sonra yirmi birinci dediğimizde de yine ilk ona dönüyoruz. yirmi birinci de bir yine the first olarak yazıldığı için biz ne yapacağız? The twenty, twenty'yi yani yirmi olduğu gibi yazıyoruz. Normal, normal rakam gibi. Sonra da first'ı ekliyoruz. twenty-first, twenty-second, twenty-third diye yazıyoruz. Yine rakam olarak yazacaksak da hangi iki harfle bitmişse o iki harfi rakamın üstüne yazıyorsunuz. Bu kadar. Bence gayet kolay. İlk üçe sadece dikkat edin. Geldik years and dates. Yıllar ve tarihlere geldik arkadaşlar. Şimdi yılları yazarken de biliyorsunuz yıllar dört rakamdan oluşuyor demişti. bin dokuz yüz elli dört, bin sekiz yüz yirmi, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört diyoruz mesela. Bunları söylerken kolay bir taktiğimiz var arkadaşlar. ikiye bölüyorsunuz. dört tane ya, dört tane rakam var. ikiye bölüyorsunuz. Önce ilk ikiyi söylüyorsunuz. Daha sonra da son ikiyi söylüyorsunuz. bin dokuz yüz elli dört. Bakın ikiye böldük. on dokuz elli dört. on dokuz neydi? nineteen. elli dört de fifty four. nineteen fifty four. bin sekiz yüz yirmi yedi, on sekiz yirmi yedi diye ikiye böldünüz. eighteen twenty seven. iki bin yirmi üç bakın yirmi yirmi üç diye ikiye böldünüz. twenty twenty three de diyebilirsiniz ya da iki binlerde bin olarak da okuyabilirsiniz. two thousand twenty-three diye de söyleyebilirsiniz. Bu sizin isteğinize kalmış ama genelde ikiye bölerek okumak sizin için çok daha kolay olacaktır. Ama tabii bazı yıllarda gençler bu kuralımız değişiyor. Özellikle her yüz yılın ilk on yılı arkadaşlar. Yani örneğin bin dokuz yüz ile bin dokuz yüz dokuz arası ya da iki bin ile iki bin dokuz arasında bu kural değişiyor. Bunları da ikiye bölmüyoruz. Eğer sonda iki tane sıfır varsa yani bin dokuz yüz, bin sekiz yüz, bin yedi yüz diye söylüyorsak arkadaşlar burada biz ne yapacağız? Yine ikiye böleceğiz.
Ya ama ikiye böldük hocam, burada on dokuz var. Çift sıfır mı diyeceğiz? O çift sıfırı söylemiyoruz. Onun yerine hundred diyoruz. İşte on dokuzu söyledin, nineteen. Daha sonra da iki sıfır yerine de hundred. yüz var ya, onu söylüyorsunuz. nineteen hundred. bin sekiz yüz mesela eighteen hundred. bin yedi yüz seventeen hundred diye söylüyorsunuz. Çift sıfırlarda böyle. Bir de tek sıfır varsa, yani bin dokuz yüz iki, bin dokuz yüz üç, bin dokuz yüz yedi diye söyleyecekseniz o zaman ne yapıyorsunuz? Yine burada bir sıfır var arkadaşlar. Yine ikiye bölüyorsunuz. on dokuzu olduğu gibi okuyorsunuz. Yani ilk iki rakamı olduğu gibi söylüyorsunuz. on dokuz ise nineteen diyorsunuz. Daha sonra bakın o tek bir tane sıfıra da biz O diye söylüyoruz. O H diye yazılır. nineteen O, sonra da sondaki rakamı yazarsınız. İşte bin dokuz yüz iki, nineteen oh two, bin dokuz yüz üç, nineteen oh three, bin dokuz yüz beş, nineteen oh five, bin dokuz yüz yedi, nineteen oh seven diye söylüyorsunuz. iki binlerde ise iki binleri thousand diye okuyoruz biz. İşte two thousand direkt tam iki bin ise işte iki bin bir, two thousand and one, iki bin dokuz, two thousand and nine diye söyleyebilirsiniz. Ya da şurada bin dokuz yüzlerde böldüğümüz gibi twenty oh nine ile de söyleyebilirsiniz ama genelde iki binler thousand olarak okunuyor, aklınızda olsun. Bunlar yıllardı. Bir de tabii tarihler var. Tarihleri nasıl söylüyoruz? Tarihleri de yine iki şekilde söyleyebiliyoruz. Diyelim tarih yazdınız on üç Mart iki bin on sekiz diye. Bakın tarihleri yazarken sıralı sayılar olarak yazıyorsunuz. on üç Mart ya, sanki Mart on üçüncü Mart'mış gibi söyleyeceksiniz. thirteenth March diyorsunuz. Orada tabii thirteenth T H ile bittiği için on üçün üstünde T H var. on üç Mart iki bin on sekiz yazmış. Biz bunu yazıyla nasıl yazacağız? İki şekilde yazabiliyoruz. Ya önce buradaki günü söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Sıralı olarak söyleyeceksiniz. Unutmayın. on üçüncü diyor diyeceğiz. The thirteenth diyoruz. Daha sonra of March ayı yazıyorsunuz. Sonra virgül koyup yılı yazıyorsunuz. twenty eighteen ikiye böldük, yirmi on sekiz diye yılı okuduk. Ya da bakın burada önce günü söylemiştik. İlk önce ayı da söyleyebiliriz. March the thirteenth twenty eighteen diye de söyleyebilirsiniz. İşte beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş yedi nasıl diyeceğiz? The fifth of July nineteen seventy-four diye söyleyebiliriz ya da July the fifth nineteen seventy-four diye de söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizler de gelin yorumlara kendi doğum tarihlerinizi bu şekilde yazın bakalım, gözüm yorumlarınızda olacak. Şimdi geçmiş zamanla devam edelim. Was were'ü görmüştük pozitif hallerini. Bu sefer de negatif hallerine bakacağız gençler. Negatiflerde was were'ü biz wasn't ya da weren't diye yazacağız. Başka bir kuralımız değişmiyor. Yine I, he, she, it'te ya da tekillerde wasn't, you, we, they ya da çoğullarda da ne kullanacağız? Weren't'ı kullanacağız arkadaşlar. Örneklere baktığımızda I wasn't at home yesterday. Dün evde değildim.
They weren't at a concert. Onlar konserde değillerdi diyor. Bakın I olduğu için wasn't olmuş burada. Burada da they olduğu için weren't olmuş. Gelin şimdi bununla alakalı şu alıştırmayı da yapalım. Yine boşluklara wasn't ya da weren't yazacağız gençler. Yine unutmayın, boşluktan önce özneye bakacaksınız. Burada mesela öznem I olduğu için wasn't olmuş değil mi? İkiye baktığımda she is a dentist now. O şu anda bir dişçi. But she demiş. She'lerde biz neyi kullanıyorduk arkadaşlar? Was kullanıyorduk ya da olumsuz hali wasn't. Burada wasn't'ı kullanmam gerekecek. She wasn't a dentist last year. Ama geçen yıl dişçi değildi. üçe baktığımda they are clean now. Onlar şu anda temiz. But they weren't olacak değil mi? They de weren't'ı kullanıyorduk. David is at school at the moment. But he var. He olduğu için ne gelecek arkadaşlar? Tabii ki wasn't olacak. He wasn't at school yesterday. Dün okulda değildi demem gerekecek. Beşincisinde de we are in Italy now. Şu anda İtalya'dayız. But we weren't in Italy last week. Ama geçen hafta İtalya'da değildik diyoruz. Burada da yine we olduğu için weren't'ı kullanıyoruz. Pozitif halini gördük, negatif halini gördük was were'ün. Bir de ne var? Soru hali var arkadaşlar. Can'i hatırlıyorsunuz değil mi? Can'de soru yaparken can'i alıp cümlenin başına getiriyorduk. Bu aslında hepsi için geçerli. Burada da soru yaparken gençler was were'ü cümlenin başına getireceğiz. Yani sorarken işte öznem eğer I, he, she, it ya da tekilse was'ı yazacağım. Sonra öznemi, sonra da isim ya da sıfat ya da edat her neyse onu yazacağım. We, you, they ya da çoğullarda da were'ü başa getireceğim. Daha sonra da yine az öncekileri yazacağım. Örneğin were you a student last year? Geçen yıl öğrenci miydin? Buna eğer evetse cevabın yes I was demen lazım. Hocam burada were kullanılmış, burada neden was kullanıldı diye sorabilirsiniz. Bakın burada you ile soruyor. You da biz neyi kullanıyorduk? Were'ü kullanıyorduk. Ama cevap verirken evet ben öğrenciydim dediğin için, burada I kullandığın için, I'da da was kullanıldığı için yes I was diyorsunuz. Ha hayır ise de no I wasn't diye söylemeniz lazım. Was Alice tired? Alice yorgun muydu? No she wasn't. Hayır değildi ya da yes she was diye kısa bir şekilde cevap verebilirsiniz. Evet gençler, konu anlatımımızı bitirdik. Can, can'ti, was, were'ü gördük. Mesleklerimizi gördük. Şimdi ne yapacağız? Şöyle genel bir tekrar yapacağız. Umarım buraya kadar sıkılmadan izlemişsinizdir. Her şeyi öğrenmişsinizdir. Şimdi öğrendiklerimizi pekiştireceğiz. Gelin hep beraber yapalım. Her soruda sizler videoyu durdurup soruyu çözüp sonra benden cevaplara da bakabilirsiniz. Birincisiyle başlıyoruz. Boşluğa ne gelecek? Bakalım. Hello, I'm Daniel. I am a or an blah blah. I can repair cars and buses demiş. Bakın ipucum nerede? İkinci cümlede değil mi? I can repair cars and buses. Ben diyor arabaları ve otobüsleri tamir edebilirim. O zaman kimdir bu? Tabii ki mechanic değil mi? Tamircidir.
İkinci sorumuz. Bob bir şey soruyor. What's your blah blah? O da I'm a farmer. Ben bir çiftçiyim. What about you? Peki sen? I'm a salesman. Ben bir satıcıyım. Nice to meet you. Tanıştığıma memnun oldum demiş. Which one does not complete the conversation? Bakın does not diyor. Yani hangisi boşluğu doldurmaz diye soruyor arkadaşlar. Demek ki üç tanesi dolduruyor. Şimdi burada baktığımızda Bob bir şey sormuş. O da I'm a farmer. Ben bir çiftçiyim dediğine göre Bob buna Nick'e neyi sormuş? Mesleğini sormuş değil mi? Mesleği nasıl söylüyorduk arkadaşlar? What's your job? Mesleğin nedir? What's your occupation? Yine mesleğin nedir? What's your profession? Yine mesleğin nedir? Yani job, occupation ve profession demek ki üçü de eş anlamlı arkadaşlar. Hepsi meslek demek. Unutmayın. Hatta bilmiyorsanız hepsini üçünü yan yana yazıp eşittir meslek diye de defterlerinize not alın. Hepsini sorabilir. Project ise bir proje demektir. Bunu soramaz. O yüzden cevabım Adana. üçe bakıyoruz. I am a blah blah. Ben nokta noktayım. I can sell new clothes. Yeni kıyafetler satabilirim demiş. O zaman kimdir arkadaşlar bu? Kıyafetler satıyorsa süpermarkette ya da mağazalarda biz buna satıcı diyorduk. Satış elemanı yani salesman. Kadınlar için de saleswoman diye kullanıyorduk. Dörde bakıyoruz. I am a cook. Ben bir aşçıyım. I work at a blah blah. Nokta noktada çalışıyorum. I cook delicious meals. Lezzetli yemekler pişiririm diyor. Aşçıysa nerede çalışır elbette? Restoran değil mi? Restoranda çalışır. School okul demek. Hospital hastane. Museum da müze demekti. Beşinci sorumuz. My name is Edward. Benim adım Edward. I want to be a blah blah. Ben nokta nokta olmak istiyorum. Because I like taking care of animals. Hayvanlarla ilgilenmeyi seviyorum diyor. O zaman ne olmak istiyor? Veteriner. E, veteriner ne demekti arkadaşlar? Vet demekti. Hemen diğerlerine bakalım. Tailor terzi, lawyer avukat, manager da menajer ya da müdür diyebiliriz. Altıya baktık. My father has students. Babamın öğrencileri var diyor. Bakın students öğrencilerdi. He can teach them a lot of things. Onlara çok şey öğretir. He is a blah blah. O bir nokta noktadır. Nedir elbette? He is a teacher diyeceğiz. Yedinci sorumuz. Burada ne yapacağız? Anlatmış bir mesleği, o mesleği şıklarda bulacağız. I work in my shop. Ben kendi dükkanımda çalışıyorum. I can cut and design hair. Saç kesip tasarlayabiliyorum. Bulduk herhalde değil mi? I don't work on Tuesdays. Salı günleri çalışmıyorum. I like my job very much. İşimi çok seviyorum. Guess who am I? Tahmin et ben kimim? Kimdir bu arkadaşlar? Tabii ki hairdresser, yani Adana kuaför olacak. Sekizinci sorumuz. Joe sormuş, what do you want to be? Ne olmak istiyorsun? O da I want to be a blah blah. Ben bir nokta nokta olmak istiyorum. Because, çünkü I like drawing projects of buildings. Ben diyor binaların projelerini çizmeyi seviyorum. O zaman ne olmak istiyor? Mimar. Mimar ne demekti? Architect arkadaşlar. Architect cevabımız oluyor. Dokuzuncu sorumuz. My mother is a nurse. Annem bir hemşire. She helps the doctors and patients.
Doktorlara ve hastalara yardım eder. She blah blah at a hospital. Bir hastanede nokta nokta yapıyor. Hastanede ne yapar? Çalışır değil mi? Çalışmak neydi arkadaşlar? Works. She works at a hospital diye söylüyoruz. Onuncu ve son sorumuz. I can blah blah because I'm a waiter. Ben nokta nokta yapabilirim çünkü garsonum diyor. Garsonlar ne yapabilir? Bakalım. Examine patients. Hastaları tedavi eder. Olmaz. Build houses. Ev yapar. Olmaz. Carry a lot of plates and glasses. Birçok tabak ve bardak taşıyabilir. Olabilir değil mi? Garsonlar bunu yapabilir. Make clothes. Kıyafet yaparım. Bu da tailor. Terzilerin işiydi. Bu da olmaz. Cevabım Ceyhan oluyor. Evet gençler, on soruda da şöyle genel bir tekrar yaptık. Umarım onda on sizler de yapmışsınızdır. Ve böylelikle konu anlatımımızın da sonuna geldik. Umarım sıkılmadan buraya kadar izlemiş, videonun tamamından faydalanmışsınızdır. Umarım sondaki testte de tam yapmışsınızdır gençler. Düşüncelerinizi de elbette bekliyorum. Herhangi bir sorunuz, bir isteğiniz varsa elbette aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Dediğim gibi yazılı videonuz da çok yakında gelecek. O yüzden takipte kalmayı unutmayalım. Eğer videonun size faydası olduğunu düşünüyorsanız, beğendiyseniz hemen ne yapıyorsunuz? Unuttuysanız da bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen hatırlayın ve hemen aşağıda şimdi like butonunu basın. Ayrıca hemen onun yanında da abone ol butonu var biliyorsunuz. Abone de olun mutlaka kanala. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.